Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. Öğrenci gündemlerimizi takip ediyoruz. Bugünlerde yatay geçişler ve Y K S tercih sıralamalarını bekliyoruz. Önemli gündemlerimiz bunlar ama öncesinde şartları müsait olanlar ücretsiz bir şekilde tatil yapmak için sadece konaklama, tabii ki buradan ücretsizden kastım, K Y K yurtlarının seyahatsever projesi tekrar başlıyor. Bununla ilgili duyuru yapıldı. Bu videoda biraz bahsedeyim, şartları koşulları nedir? Zaten önümüzdeki videolarda Y K S tercihleri, sıralamalar ve yatay geçişlerle ilgili video serilerimiz devam edecek. Gençlik Spor Bakanlığı'nın turizm amaçlı kullanılan yurtlarla ilgili olarak sekiz Temmuz'da yirmi beş Ağustos bu tarihler arasında gençler, on sekiz otuz yaş arasındaki gençler yararlanabilecek. Öğrenci olma şartı aranmıyor. Bu da güzel bir şey. Henüz üniversiteye yerleşmemişsinizdir, mezun olmuşsunuzdur vesaire. Böyle bir şart da yok. Başvuru yapabilirsiniz. dört yüz kırk dört sıfır dört yüz yetmiş iki en az bir gün öncesinden iletişime geçip rezervasyon yaptırıyorsunuz. Ücretsiz bir şekilde en fazla beş gece konaklama var. Kahvaltı ve yemek hizmetleri yok. Kimlik kartınızla gidersiniz arkadaşlar. Günlük yepyeni gelişmeleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bildirimleriniz açık olsun. Görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.